Zaman sadece takvimde ilerleyen bir sayı mıdır? Yoksa görünmeyen ama bizi her an şekillendiren bir kader ipliği mi? Peki ya kader? Her şey çoktan yazılmışsa biz neyin kararını veriyoruz? Seçimlerimizin anlamı ne? Teslimiyet, bir vazgeçiş mi yoksa hakikatin önünde eğilmenin bilgece hali mi? Bu video, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin zaman, kader ve teslimiyet kavramlarına dair getirdiği derin yorumlarla sizi bir iç yolculuğa davet ediyor. Marifetname'de anlatılan o büyük hakikate kulak veriyoruz. İnsan ne tam anlamıyla özgürdür, ne de tamamen çaresiz. Zamanın içindeki yolculuğunda kaderle yüzleşen insanın en büyük sınavı. Kendini, Rabbinin düzenini ve bu iki kutup arasındaki sır perdelerini anlayabilmesidir. Eğer siz de zamanın içinde yaşarken zamana karşı nasıl bir duruşum olmalı sorusunu soruyorsanız, bu içerik size sadece cevaplar değil, yeni sorular da sunacak. Çünkü her hakikat bir başka kapının anahtarıdır. Hazırsanız İbrahim Hakkı Hazretleri'nin hikmet dolu dünyasına birlikte adım atalım. İbrahim Hakkı Hazretlerine göre zaman, yalnızca saatlerin akışı ya da yılların geçişi değildir. Varlık alemini kuşatan ve mahlukatı birbirine bağlayan bir ilahi düzendir. Zaman mahluktur, yani Allahu Teala tarafından yaratılmıştır. Sonsuz olan sadece Allah'tır. Zaman dahil her şey onun iradesiyle var olur ve yine onun takdiriyle son bulur. Marifetname'de zamanın bu yaratılmış doğası, insanın hem biyolojik hem de ruhsal gelişiminde bir sınav vesilesi olarak işlenir. Zaman aynı anda hem nimet hem imtihandır. Çünkü zaman geçtikçe insan da değişir, beden yaşlanır, ruh olgunlaşır ya da zayıflar. İşte bu yüzden İbrahim Hakkı Hazretleri zamanı sadece takvimsel bir çerçeveyle değil, tefekkür ve terakki alanı olarak görür. Geçmiş ibret alınacak, gelecek tedbir alınacak, şu an ise yaşanacak bir emanettir. Her anın kıymeti onu nasıl değerlendirdiğine bağlıdır. Ayrıca zamanın içinde geçen her şeyin kayıt altına alındığına, zamanın aslında bir şahit olduğuna da vurgu yapar. Zaman, insanın amel defterini taşır. Bugün yaptığın her şey yarının kaderine dönüşür. Bu nedenle zamanla barışmak, kaderle uyumlu yaşamanın ilk adımıdır. Zamanla kavga eden insan, kendi içindeki hikmeti de duyamaz.
İbrahim Hakkı Hazretleri, kaderi yalnızca bir yazgı değil, Allah'ın ezeli ilmindeki kuşatıcı bilgi olarak tanımlar. Allah, geçmişi, geleceği ve olup bitecek her şeyi ezelde bilir. Bu bilginin varlığı, insanın iradesini iptal etmez. Aksine, insanın neyi seçeceğini Allah'ın bilmesi, o seçimin Allah tarafından zorla yaptırıldığı anlamına gelmez. Kısaca ifade etmek gerekirse, Allah bilir ama zorlamaz. İnsan kendi iradesiyle seçer, Allah ise bu seçimi en baştan bilir. İşte bu anlayışta kader, bir zincir değil, bir haritadır. Yol bellidir, fakat hangi yolu seçeceğin senin elindedir. Marifetname'de bu durum, kulun kesbi ve Allah'ın yaratması olarak iki ayrı boyutta açıklanır. Kul ister, yönelir. Allah ise dilerse yaratır. Bu noktada kaderin hikmeti, insanın iradesiyle birleşerek sorumluluğu doğurur. Kader, çoğu zaman insanın anlayamadığı olayların ardında gizli bir plan gibi işler. O yüzden İbrahim Hakkı Hazretleri, insanın yaşadığı zorlukları ya da gecikmeleri kötü kader olarak değil, anlamı sonra ortaya çıkan ilahi bir düzenin parçası olarak görmesini öğütler. Çünkü bazen geciken, aslında daha hayırlı olan, bazen engel gibi görünen, daha büyük bir nimete kapı aralayan bir kader tecellisidir. Dolayısıyla kader sadece alın yazısı değil, aynı zamanda tefekkür yazısıdır. Okumasını bilen için içinde sayısız hikmet gizlidir. İbrahim Hakkı Hazretlerinin kader anlayışı, insanı pasif bir varlık haline getirmez. Tam aksine kulun sorumluluğunu merkezi bir yere yerleştirir. Çünkü her ne kadar Allah her şeyi bilse de, insanın eylemleri onun kendi iradesine dayanır. Bu bağlamda cüz'i irade kavramı önemlidir. Kul, büyük evrensel iradenin, kaderin, içinde küçük ama etkili seçimler yapma gücüne sahiptir. Marifetname'de bu konu, kesp kavramı üzerinden açıklanır. Kul, bir işi yapmayı seçer, niyet eder, ona yönelir. İşte bu yönelme ve talep etme hali kesptir. Fakat o fiilin vücuda gelmesi, yani gerçekten yaşanması, Allah'ın yaratmasıyladır. Burada çok ince bir denge vardır. İnsan yaptığı işin sorumluluğunu taşır, çünkü niyeti ve yönelimi ona aittir. Ancak hiçbir şeyi kendi başına yaratamaz. Yaratmak sadece Allah'a mahsustur. Bu anlayış, ne insanı her şeyden mesul tutar, ne de onu tamamen sorumsuz ilan eder. Tam tersine, insanın niyetiyle başlayan her süreç, kaderin içinde bir yön bulur.
Bu nedenle İbrahim Hakkı Hazretleri, insanın ben zaten ne yaparsam yapayım kaderimde yazılı olan olacak düşüncesine kapılmasını cehaletle özdeşleştirir. Çünkü gerçek bilgelik hem Allah'ın hükmünü tanımak hem de kendi niyetinin ve çabasının farkında olmaktır. İrade sahibi olmak, seçebilmek ama aynı zamanda seçimin sonucuna rıza göstermek. İşte bu denge hem kulun sınavı hem de insanlık onurunun temelidir. Kader, bu dengeyi tanıyan için bir zincir değil, bir irade terazisidir. Teslimiyet, halk arasında çoğu zaman yanlış anlaşıldığı gibi boyun eğme ya da kabulleniş değildir. İbrahim Hakkı Hazretlerinin öğretilerinde teslimiyet, aklın ve kalbin birlikte varabildiği yüksek bir bilinç halidir. O, başa gelen her olayın arkasında bir ilahi hikmet bulunduğunu söyler ve bunu en meşhur dizelerinde şu veciz sözle özetler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bu söz sadece bir teselli cümlesi değil, bir varlık felsefesidir. Teslimiyet, insanın başına gelenle kavga etmeyi bırakması değil, onun anlamını ve işaretini aramaya başlamasıdır. Çünkü yaşanan her şeyin insanın ruhsal tekamülüyle ilgili bir boyutu vardır. Bu da zamanla ve kaderle barışmanın en temel şartıdır. İbrahim Hakkı Hazretleri teslimiyeti, tevekkül ile birlikte ele alır. Tevekkül, sebepleri yerine getirdikten sonra sonucu Allah'a bırakmaktır. Teslimiyet ise sonucu nasıl olursa olsun gönül rızasıyla kabul etmektir. İşte bu noktada teslimiyet sadece bir iman meselesi değil, aynı zamanda bir akıl ve kalp eğitimidir. Çünkü insan her şeyi kontrol etmek istediği sürece ruhen daralır. Ancak Allah'ın takdirine razı olduğunda genişler ve ferahlar. Teslimiyet, başa gelenin güzel olduğunu söylemek değildir. Ama ben bunu anlamasam da Rabbim bilir diyebilmek ve onunla barışabilmektir. Bu, insanın kaderle olan savaşını sona erdirir. Çünkü savaş bitince sessizlik başlar ve o sessizlikte insan kendi özünü duymaya başlar. İbrahim Hakkı Hazretlerinin öğrettiği teslimiyet tam olarak budur. Dışta değil, içte gerçekleşen bir barış. İbrahim Hakkı Hazretlerinin varlık anlayışında kainatta hiçbir şey başıboş değildir. Gözle görülen ya da görülmeyen her şey, yıldızların hareketinden rüzgarın yönüne, toprağın veriminden insanın doğumuna kadar her unsur bir ölçü, bir denge ve bir kader üzerine kuruludur. Bu bakışa göre evren, Allahu Teala'nın sonsuz ilminin ve kudretinin bir yansıması olan ilahi bir sistem dahilinde işler.
Marifetname'de geçen astronomik, fiziki ve ruhsal analizler, evrenin işleyişini sadece bilimsel değil, aynı zamanda hikmet merkezli bir yorumla sunar. Çünkü İbrahim Hakkı Hazretleri için ilim, hikmetle birleştiğinde anlamlıdır. Onun tabiriyle, ilim bir nurdur, akılla birleşirse hikmete ulaşır. Bu nurla bakıldığında görülen odur ki, varlık alemi kaderin matematiğiyle örülmüştür. Bu kozmik düzende insan da boş bir varlık değildir. Her insan kendisine özel bir kader ile yaratılır ve bu kader evrensel dengeye katkı sunar. Bir yaprağın düşüşü bile kader dairesinde gerçekleşiyorsa, insanın hayatındaki hiçbir olay tesadüf değildir. Bu anlayış sorumluluğu yok saymaz, bilakis insanın kendi varoluşuyla evren arasında bağ kurmasını sağlar. Çünkü evrenin düzeniyle uyumlu yaşayan insan hem iç huzura kavuşur hem de dış dünyada yerini bilir. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bu yaklaşımı, varlıkla kurulan ilişkinin sadece fiziksel değil, ahlaki ve ruhsal boyutlarını da kapsar. İnsan, evrenin dengesine aykırı yaşadıkça ruhsal olarak sarsılır ama o düzene boyun eğdiğinde huzur ve hikmet kapısı açılır. İşte bu yüzden kozmik kader sadece yıldızların değil, insanın da haritasını içinde taşır. İbrahim Hakkı Hazretlerine göre zaman, yalnızca dış dünyanın akışı değildir. Aynı zamanda insanın iç aleminde işleyen gizli bir terbiyecidir. Marifetname'de zamanın etkisi yalnızca mevsimlerin geçişiyle ya da yılların ardı ardına gelmesiyle sınırlı değildir. Zaman, ruhu yoğuran, insanı kemale doğru sürükleyen manevi bir akıştır. Bu bakış açısıyla zaman bir değişim değil, dönüşüm vesilesidir. İnsan her geçen günde sadece yaşlanmaz, aynı zamanda ruhsal sınavlardan geçer, kalbi incelir veya katılaşır, niyeti arınır veya bulanır. Zaman, bu içsel eğilimi ortaya çıkaran bir aynadır. Kimileri için zaman, pişmek ve olgunlaşmak için bir fırın, kimileri içinse sürekli kaçılan bir tehdit olur. İbrahim Hakkı Hazretleri bu noktada insanı uyarır. Zamanın geçmesine değil, içinde neyi geçirdiğine bak. Çünkü zamanla beraber hareket eden ama içsel dönüşümü ihmal eden bir insan dışarıda yaşar ama içeride ölüdür. Zamanın ruh üzerindeki tesiri, kulun Allah ile olan ilişkisine de yansır.
Kimi zaman geciken dualar, kimi zaman sabırla geçen sıkıntılar aslında insanın içsel gücünü ve yönelişini şekillendirir. Bu bağlamda zaman, Allah'ın kuluna tanıdığı bir alan gibidir. O alanda kul, ya içindeki potansiyeli keşfederek tekamül eder ya da gafletle zamanı israf eder. İbrahim Hakkı Hazretleri, zamanla irtibatı ruhsal bir eğitim süreci olarak görür. Çünkü her geçen an Allah'ın kuluna sunduğu bir imtihan fırsatıdır. Zamanın ruh üzerindeki bu etkisini anlamak, insanın sadece dünyaya değil, ebediyete dair de bir bilinç geliştirmesini sağlar. Çünkü bu dünyadaki her an sonsuzlukla bağlantılı bir iz taşır. İnsan o izi takip ettiğinde sadece zamana değil, kendine, kaderine ve Rabbine doğru da yürür. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin zaman, kader ve teslimiyet anlayışı, İnsanın yalnızca ne olacağını değil, nasıl bir bilinçle yaşayacağını da şekillendirir. Onun öğretilerinde insan, kaderiyle kavga eden değil, onunla hikmet merkezli bir ilişki kuran bir varlıktır. Kader, başa geleni değiştirememenin adı değil, gelenin ardındaki anlamı görebilmenin anahtarıdır. Zamanla uyum, sadece sabırlı olmak değil, her anı Allah'tan bilip onunla birlikte yürüyebilmektir. Çünkü zaman, varlığın içinde akıp giden değil, varlığı şekillendiren ilahi bir nehir gibidir. O nehirde boğulmamak için teslimiyet şarttır. Teslimiyet ise edilgenlik değil, iradeyi Allah'a arz edebilme cesaretidir. İnsan, çaba gösterirken neticeyi ona havale ettiğinde hem aklını hem kalbini huzura erdirir. Varlıkla bütünlük ise bu iki kavramın, yani zaman ve kaderin iç içe geçtiği yerde ortaya çıkar. İbrahim Hakkı Hazretleri evreni bir kitap gibi okur. Satırlarında hikmet, sayfalarında sırlar görür. İnsan da bu kitabın bir cümlesidir. Bu cümle anlamlıysa bütün metin de anlam kazanır. Dolayısıyla bireyin içsel düzeniyle evrensel düzen birbiriyle bağlantılıdır. İçteki karmaşa dışı, dıştaki denge içi etkiler. Sonuç olarak İbrahim Hakkı Hazretleri'nin varlık görüşü insana şu üç kapıyı açar. Kaderle barış, çünkü senin seçimin onun bilgisiyle çelişmez. Zamanla uyum, çünkü her an içinde yeni bir mana taşır. Varlıkla bütünlük, çünkü sen yalnız bir birey değil, ilahi düzenin hikmetli bir parçasısın. Bu anlayışla bakan insan, başına geleni sorgulamaz, onun ardındaki sesi duymaya çalışır. İşte hakikate giden yol da bu sessizlikten başlar.
Zaman seni yorduğunda aslında seni dönüştürüyordur. Kader seni zorladığında seni kendine çağırıyordur. Ve teslimiyet sana ağır geldiğinde belki de artık kendi yükünden vazgeçme vaktin gelmiştir. İbrahim Hakkı Hazretlerinin bakışıyla hayat görünenden ibaret değildir. Görünmeyenin hikmetini görebilenler için zaman, kader ve varlık bir bilgelik yoluna dönüşür. Her şeyin bir ölçüyle yaratıldığı bu düzende insan da boşuna değildir. Ve her yaşanmışlık sana seni anlatan ince bir satırdır. Bu videoda anlatılanları zihinsel bir bilgi olarak bırakma. İçinde bir yerlerde yankılanan bir cümle olduysa, işte oradan başla. Kendini yeniden kurmaya. Çünkü sen de bu varlık kitabının anlam taşıyan bir cümlesisin. Eğer bu anlatı sana ışık olduysa, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasına katkı sunmayı unutma. Felsefe ve gelişim yolculuğumuzda bir sonraki durakta tekrar buluşmak dileğiyle.